Merhabalar. iki bin yirmi dört yılında Mevlana Platform Kurucu Başkanı Muharrem Acar, Önder Uğurlu ve Ozan Efe kameraman. Mevlana Platformu ne demek? Mevlana Platformu bir yapılaşma, birlik, beraberliği bir çatı altında tutmaktır. Bugün Elmas ailesinin ziyaretine geldik. Ziyarete gelme sebebimiz kameramızı başkanımız Muharrem Acar'a veriyoruz.
Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar diyorum. <clears throat> Mevlana Platformu olarak bizim medya grubunda paylaştıklarımızı, yardımlarımızı görerek İMA Kırtasiye'nin sahibi Alim Ünal Bey görerek ve med- medya tarafından izlenimleri izledikten sonra beni telefonla arayarak benle oturma grupları, bazalar var, düşkün bir aileye verebilir miyiz diye aradı ve ben de kendisine tamam dedim. Bize de Orhan arkadaşımız bu aileyi önerdi ve geldik, baktık durumları iyi değil ve bunlara hediye ettik, yardımcı olduk. Hayırlı olsun diyorum. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Elma,
Tekrardan sözü, tekrardan sözü Elmas ailesine bırakıyoruz.
Elmas ailesinin velisi olarak ben e, Recep Elmas, yaklaşık iki bin on bir yılından beri Gebze'de yaşıyorum. Orhan kardeşimizi sekiz yıldır tanıyorum. E, <clears throat> Muharrem Bey'i bu akşam tanışmak nasip oldu. Yakın zamanda ciddi bir sıkıntı geçirdik. Onu çok an, konuya girmek istemiyorum. E, Mevlana Platformu ve e, değerli başkanı Muharrem Bey'e teşekkür ediyorum. Kendilerinin desteğinden dolayısıyla. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Eşimin de söyleyecekleri varsa kendileri, kendileri söyleyebilirler.
Ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten ihtiyacım vardı. Koltuklarım çok eskiydi. Yardım edeni de, yardım ulaştıranı da Allah razı olsun diyorum. Bu kadar.
Mevlana Platformu her daim yardımlaşmaya ve yapılaşmaya bir çatı altında bir beraberliğe devam etmektedir. Bizlere desteğiniz için teşekkürler. Tekrardan sözümüzü Muharrem Bey'e bırakıyorum.
Küçük yardımlar da olsa Mevlana Platformu'nun değerleri çok farklı. Yerli yerince arayıp sorarak, gidip görerek, bakarak, el elden üstündür diyerek diğer tanıdık arkadaşların vasıtasıyla veren el, alan elden her zaman üstündür. Küçük de olsa, cüzi de olsa yardımlarınızı bekleriz. Teşekkür ederim.